Merhaba. Bu ses kaydını rahat ve sessiz bir ortamda iyi kalitede bir kulaklıkla dinlemenizi tavsiye ederim. İyi kalitede bir kulaklık tüm meditasyon ve olumlama çalışmalarında çok önemlidir. Bu olumlama çalışmasında cümleleri tekrar etmeden sadece dinlemeli ve kendinizi yeterince gevşetmelisiniz. Uykuya bu şekilde dalmanız olumlamaların bilinçaltınıza kodlanmasına yardımcı olacaktır. Yaşamımda güvenilmez ilişkileri iptal ediyorum. Güvenle büyüyen tüm ilişkilere kendimi açıyorum. Yaşam yolumda paranın kıt olmasını ve maddi zorlukları iptal ediyorum. Bolluğumun ve bereketimin her geçen gün katlanarak artmasına kendimi açıyorum. Yaşamımda hastalıkları ve hasta hissetmeyi iptal ediyorum. Sağlıklı bir bedene ve sağlıklı hissetmeye kendimi açıyorum. Yaşamımda başarısızlığı iptal ediyorum. Başarılı olmaya kendimi açıyorum. Yaşam yolumda kısıtlamaları ve zorlukları iptal ediyorum. Her şeyin benim hayrıma kolaylıkla akmasına izin veriyorum. Yaşam yolumda hayal kırıklığını iptal ediyorum. Huzur ve mutluluk veren doyumlu ilişkilere kendimi açıyorum. Yaşam yolumda aşk acısı çekmeyi iptal ediyorum. Bana tüm güzel duyguları yaşatan ve sunan aşka kendimi açıyorum. Yaşam yolumda beni inciten ve kıran insanlarla ilişkide bulunmayı iptal ediyorum. Beni olduğum gibi kabul eden ve değer veren insanlara kendimi açıyorum. Yaşamımda yalanı ve aldatılmayı iptal ediyorum. Güvende hissetmeye, samimiyete ve dürüstlüğe kendimi açıyorum. Yaşam yolumda şiddet ve baskı içeren tüm ilişkileri iptal ediyorum. Anlayış, kabul ve hoşgörü içeren ilişkilere kendimi açıyorum.
Yaşamımda kırıcı ve kaba sözlerle yapılan konuşmaları iptal ediyorum. Kalbime ve ruhumu besleyen konuşmalara kendimi açıyorum. Yaşam yolunda beni yoran ve kısıtlayan, baskı kuran ilişkileri iptal ediyorum. İçimi sevinçle dolduran, ruhumu besleyen ve beni geliştiren ilişkilere kendimi açıyorum. Yaşam yolumda acımasız ve yersiz eleştirilerle incitilmeyi iptal ediyorum. Yürüdüğüm yolu aydınlatan ve destekleyici yorumlara kendimi açıyorum. İlişkilerdeki tüm yargılayıcı tavırları ve yargılamaları iptal ediyorum. Kendimi ve herkesi olduğu gibi kabule geçmeye kendimi açıyorum. Maddi hedeflerimin ulaşılmaz olduğu düşüncesini iptal ediyorum. Maddi hedeflerime kolaylıkla ulaşmaya kendimi açıyorum. Maddi bolluğu ve refahı hak etmediğim inancını iptal ediyorum. Bolluk ve rahatlık içinde yaşamaya kendimi açıyorum. Paranın zor kazanıldığı inancını iptal ediyorum. Doğru anda doğru işi yaparak kolaylıkla para kazanmaya kendimi açıyorum.